Buralarda yok.
Bir de mağaranın içine mi baksak?
Ah, haklısın. Vaa. Dostum, mağaranın içinde de yok. <laughs>
Hey Steve dostum, sanırım bu kayaların içinde.
Ah, güzel, bakayım. Of, olmuyor, bu kayalar çok sert dostum.
<laughs> Steve, zaten elindeki tahta kılıçla zor kırarsın o kayaları. Bize başka bir şey gerek. Steve, kaç! Patlayacak!
Ne patlayacak? Hii, olamaz! TNT!
Steve, iyi misin?
Ah, iyiyim iyiyim.
İşte elmas madeni.
Aa, bulduk mu dostum? Harika, bakayım.
Bak işte dostum burada. Biz bununla neler neler yaparız.
Hey, o domuz zombi bizim madenimizi mi çaldı?
Sanırım Steve öyle oldu. Hey! Onu geri ver!
Hey, o bizim madenimiz.
Steve, görüyor musun?
Evet.
Elmasımız onlarda.
Evet. Peki nasıl alabiliriz?
Bak Steve, orada kızıl taşlar var. Kızıl taşları TNT'nin yanına getirirsek patlama olabilir.
Ah Efe, harika bir fikir. Tamam. Ben kızıl taşların yanına gidiyorum. Ben gidiyorum.
Dikkatli ol.
Tamam. Oy, oy, ey, ey, ey. Aa, olamaz. Aa.
Ah, ah, gördün mü? Nasıl ok attılar? Ay, ne yapacağız şimdi?
B planına geçeceğiz.
Ne? B planı mı? Bana bundan hiç bahsetmedin dostum. Neymiş o B planı?
Anlaşacağız. Bak şimdi.
He?
Hey! Domuz adam! Dışarı gel!
Bana söyler misin dostum? Bu domuz adamla nasıl anlaşmayı düşünüyorsun? Ben homurdanca bilmiyorum.
Amacımız onun ilgisini çekeceğiz. Ve bizdekini verip ondakini alacağız.
Ha. Aa.
Hey! Domuz adam! Bak bende ne var? Ben sana bunu vereyim, sen de bana elması ver. Evet o. <laughs> Bak ama bunun her yüzeyinde bir şeyler var. Bununla oynayarak eğlenceli vakit geçirebilirsin. Ama o bir taş. O taşla ne yapabilirsin ki? Biraz daha kibar olabilirsin domuz adam. Neyse. Al bakalım. İyi oyna ve iyi vakit geçir.
Aa, Efe dostum, ben mi yanlış gördüm? Sen az önce ona bir terbiye mi öğrettin?
Zombi de olsa, domuz da olsa herkes kibar olmalı. Neyse hadi gel gidelim. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Vay, ilginç.